Arkadaşlar herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün hesap inceleme serisine kaldığımız yerden hiç hız kesmeden gecenin saat 3'ü falan da dinlemeden aralıksız devam ediyoruz. Bugün komşu sunucumdan 172 sunucusundan Halil kardeşimin, bakın altını çiziyorum, emeğin kralı hesap. Bu hesap emeğin kralı. Az para çok emek. Emek vererek neler yapabilirsiniz? Bunu sizlerle birlikte hep beraber göreceğiz. Şu an tatlı mı tatlı bir bineğin üstündeyiz. Şöyle A'dan Z'ye bir hesabı inceleyelim. Ayrıca bu videodan size çok güzel tüyolar vereceğim. Çok çok güzel tüyolar vereceğim kanka. Hani beni çok dikkatli dinle. Çoğu kişinin bilmediği şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle hesabımız VIP 6. Şöyle sandıklara bakayım. Gördüğünüz gibi şu sadece VIP 3'e kadar olan sandıklar alınmış. 4, 5, 6 falan hepsi duruyor. Hesabımız VIP 6. Hemen şöyle boş durmayalım. Halil'in hesabında Halil'e bir tane kutsal güneş geldi mi? Bu arada geldi, izle. Sürprizimiz var ona. Kutsal güneş çıkartacağız. Öncelikle mağaza kısmından hemen gelelim şöyle. Zaten arkadaş yüksek seviye olduğu için bunları gayet iyi takip ediyor. Şöyle bir şey demek istiyorum. Emek hesap ama bakın unutmayın. Bu oyunda yan hesabınız olmadan böyle ekstrem gelişemezsiniz arkadaşlar. Yani yan hesabınız minimum, bana sorarsanız eskiden 1 diyordum ama onu 2'ye çıkarttınız siz. 2 tane hesapla çok güzel, bak çok güzel çar dizersiniz. Emeğinizi güzel verirsiniz, oynarsanız keyifli keyifli gerçekten hakkını vere vere güzel bir hesap ortaya çıkarabilirsiniz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yükle kısmı yanıyor. Bunu zirve yatırımının son puanını almıyoruz. Neden? Çünkü eğer son puanı alırsak zirve yatırımındaki diğer yatırımlar gider. Mesela 2800 elmaslık olan yatırıma katılamazsınız. Yatırımlarınız biter. O yüzden bunu almıyoruz. Çünkü bu yatırım gitmesin, buna katılabilelim diye aklınızda bulunsun. Yani buradaki yatırım planında katılırsanız, hepsini alırsanız seviye atladığınız zaman bunları kaybedebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Hemen tekrardan şöyle diğer boss'a doğru yönlendirelim. Gelelim şimdi asıl meseleye. Karakter kısmından başlayacağım. İtemlerine tek tek bakacağız. Size ciddi ciddi tüyolara başlıyorum. Hazır mısınız? Şimdi karakter kısmında önce süsten başlamak istiyorum. Süsleri bakın 41 seviye. Yani kostüm olarak çok fazla kostüm açık. Aynı şekil silahtan ben böyle kenara doğru kaydırıyorum. Siz merak ettiğiniz yerde şöyle biraz yavaş kaydırayım. Durdurup bakabilirsiniz seviyelerin yüksekliğine. Aynı şekil balonlar da yüksek etkinliklerden. Bunlardan gelen güç gerçekten çok önemli. O yüzden etkinliklere katılmak bizim için arkadaşlar çok değerli. Bunu asla unutmayın. Şekil ayrıyetten şekilden önce ünvanda Şöyle aşağı doğru indireyim. Etkinlik ünvanları ayrıyetten efendime söyleyeyim ünlü kişi ünvanları falan, bunlar ince ama küçük şeyler, damlaya damlaya göl olur, bunu unutmayın. O yüzden bunlar önemli şeyler. Şöyle rozetine bakmak istiyorum. Rozeti de gayet güzel. Üstüne çalışılmış. Gelelim şimdi kanat kısmına. Şöyle tıklıyorum. Michael 8, Gabriel 5, Rafael 4, Uriel 3, Lucifer 2, Samuel 1, Everal 1. Ayrıyetten kanatlı olarak çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama Everal'ımız çok mükemmel ama Samuel 2 olabilir miydi sanki Halil'cim? Ayrıyetten Samuel'de şöyle bir muhabbet var. Bakın şöyle göstereyim. Samuel ayrıyetten şuradaki eşyalardan herhangi birine sahip olursanız aynı hayalet tanrı sistemi gibi buradan ekstra güç alıyorsunuz. Ufak da olsa. Mesela atıyorum en iyi silah gözyaşı varmış Halil'de. Bak çakal. Görüyor musunuz? En iyi silah gözyaşı ikilisi sayesinde mesela ekstra güç alıyor. Atıyorum kutsal kurt ve canavarı olsa ya da işte atıyorum öfkeli canavarı açık olsa buradan 4'lü hepsini açarsa 5'li ekstra bir güç elde ediyorsunuz. Bunu söylemek istedim. Aynı şekilde Everal için yani yüksek kanatlarda bu geçerli. Atıyorum kutsal yakıcı çıkarsa buradan ekstra bir güç gelecek. Güneş geldi mi bu arada? Bir dakika, geldi galiba. Geldi mi? Yok, gelmemiş. Olsun. Sıkıntı yok. Tamam, burada duralım ve devam edelim. Kutsal ruh kısmına geliyorum. Bu arada arkadaşlar 5 Nisan'da yayınlanacaktı normalde bu video. Neden yayınlanmadı derseniz arkadaşlar videoyu çektim. Toplam 2 defa yükledim. Ve videoda ses olmasına rağmen YouTube'da ses yok. Şaka gibi. Düşünebiliyor musunuz? <clears throat> Bildiğiniz ses yok yani. Kusura bakmayın bu arada. Şöyle bir suyumdan yudum alayım. Ses yok ve o yüzden atamadım. Kusura bakmayın. Yani hesabı dün gördüm ama çok fazla hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim. Kutsal kısmına geldiğimiz zaman 9 düş, 4 yıldırım, 2 alev, 3 güneş, kar, tan kapalı. Şimdi mesela bak ben bunu şöyle söyleyeyim. Güneşin 3 olup alevin 2 olması olmaz. Yani VIP 6 bir hesap olduğu için mesela hani doğduğu süre boyunca sürekli kat 3'te ödül aldığın yerleri bence sürekli kesmelisin. Yani sürekli sürekli dönmelisin. Hani bu bütün arkadaşlar için geçerli. Aklınızda bulunsun. Yani alev bence burada düşük kalmış. Yükseltilebilir. Ayrıca kar 2 bence tam da açık olmalıydı. Bence yani hani yakışırdı, güzel olurdu. Gelelim konuşlandırmaya. Şekil kısmında ışık dizisi ve su dizisi ejderha öfkesi açık. Gayet güzel. Ama <clears throat> Bunlar bir üst seviyeye taşınabilir miydi acaba diyeceğim. Yani demeden de edemiyorum. Ama illaki yedekleri vardır. Karakterden bahsettik. Ayrıca karakterin bilgi olasılığı 8.5, bilgi direnişi 4.5, gayet güzel. Gelelim çantaya, itemlerimize gelelim. <clears throat> Şimdi bakın. Öncelikle karakterde kanat kısmında söylemek istediğim tüyler var. Bu tüyler yan çarlarınızla elde edebiliyorsunuz bunları. Bunları her zaman biriktirin ve ana hesabınıza aktarın. Çünkü bu tüyler ciddi anlamda size bir güç artışı sağlıyor. Bunu asla unutmayın lütfen. Tüyler bizim birinci tüyomuz. Yani bunları kesinlikle aynı şekilde işte doğal ruh, gençlik ruhu, tanrı ruhu, bunları kesinlikle ama kesinlikle yan hesabınızda basmayın. Depoya atın, biriksin ve bu karakter kendi karakterinizde kullanın. Gelelim şimdi itemlerimize. İtemlerimiz full 15T. Mükemmel. Ayrıyetten takılara baktığım zaman takıların da dörtlü T olduğunu görüyorum ve yüzüğümüz 10T. Bak şimdi. Bu arada Halil şu an bu videoyu %100 izliyordur. Evet. Şimdi size bir tüyo vereyim mi arkadaşlar? Hazır mısınız bu tüyoya? Depoda yedek yüzüğü var mı? Yok. Halil'cim kanka bak şimdi bu videoyu izlediğini biliyorum. Kıyafetlerde arkadaşlar şey var ya bizim. Vurma buff, vuruş buff, hasar bonus. En iyi buff ya. Halil hazır mısın kanka buna? Yüzüğe de getirebilirsin bro. Nasıl mı diyeceksin? Yüzüğü de bozup tekrar yapabiliyorsun. Şu an herkes oha falan diyor bak. Duyuyor musunuz sesleri? Ben duyuyorum şu an. Halil hadi be hastır falan filan yapıyor şu an. Halil kanka yedek bir yüzük tak, bunu çıkart, boz, tekrar pembe yap. Boz, pembe yap. Yüzüğünün buff'ını, süper özelliklerini değiştirip vurma buff, vuruş buff elde edebilirsin kardeşim. Bak bu sana benim kral kıyağım. Ayrıyetten ben bu hesaba dün kırmızı runik çıkarttım videoda. Ama lanet olası YouTube bu ses sorunu halledemediği için paylaşamadım sizlerle. Tamam, sıkıntı yok. Yüzük ve bileziği nasıl yaptığına gelecek olursak arkadaşlar benim yüzük ve bilezik yapma videomu izlemediyseniz eğer açıklamalar kısmına videosunu eklerim. Linkini izleyebilirsiniz. Yan hesapların yardımıyla birlikte yapılmış, üstüne çok uğraşılmış yüzük ve bilezik en az minimum 15-20 taşın bozdurmasıyla yapılıyor. Yani bu gerçekten kolay bir şey değil. Şu yüzük ve bileziği elde etmek gerçekten inanın hiç kolay değil. Bu arada bence şu an 16'ya geçilmeliydi. Halil kanka şu an 16'ya geçmeliydin diye düşünüyorum. Şöyle gelelim depomuza bakalım. Depomuzda 16-17 itemlerimiz karışık bir şekilde çok güzel. 17'ye biraz ağırlık verilmiş olarak gördüm ben bu noktada. 16 da aynı şekil.
16'dan da kaç? 5 parçamız var değil mi? Evet, 5 parçamız var. E kanka sen 16'yı bitirmişsin. Ama 16'ya geçmemiş. Mesela şimdi garip. Ben anlamadım burayı. Ayrıyetten mesela bağlayılması yok diye düşündüm. Depoda 100 tane yüzlü pardon 49 tane yüzlü bağlı elması var. Yani 4900 kenarda var. Ayrıyetten depoda bir 9'lu runik kutusu var. Dün kırmızı çıkarttık. Bugün de çıkartırsam artık kendime söverim bak. Bak çıkartmadık, tamam eyvallah. Bu arada dün bir tane bak çakala bak hemen basmış. Bir tane şey çıkarttım. Kırmızı vurma çıkarttım. Bak 2 yıldıza basmış. <laughs> Harikasın. Gelelim tekrardan depo kısmına. Deposu da bu arada arkadaşlar şöyle göstereceğim. Yani üstüne uğraşıldığı zaman ne yapıldığını görmenizi istiyorum. Harika yani. Gerçekten çok güzel. Ses sorunu olmasaydı çok daha güzel olacaktı. Gelelim mühür kısmına. Mühür kısmında şu an bizim ortak sunucumuz olduğu için mühürleri gayet iyi. Çünkü kaleniz 16, kutsal şehir 17 veriyor. Yani 16-17 karışık normal. Ayrıyetten 2 tane de pembe, 16'sının olması iyi ve 15 kanadı pembe olması gayet iyi. Zaten şu an kutsal 17 veriyor ve kutsal almak bizden biraz almak zordur Halil'cim. Öyle söyleyeyim sana. <laughs> Neyse gelelim kutsal ekipmana. Bakın kutsal ekipman mükemmel. Diyecek laf yok. Gücümüz 187 milyon ya kanka bak şimdi. Kutsal ekipmanların gücünü size şöyle göstereyim. Mesela yüzük 2, bilezik 2, bileklik 1, eşya 1, miğfer 1, kolye 1, ayakkabı 1. Bak şimdi yüzük ve bileziğin size ne kadar güç verdiğini göstermek istiyorum. Şunu çıkartalım. Önce bileziği kuşanalım. Pat. 1.9 milyon. Bunu da giyiyorum. Bir dakika, ben yanlış görmüyorum değil mi? Bir dakika. Emin olmak istiyorum. Aynen. Buradan da 3 milyon. Takım olarak toplamda yüzük ve bilezikten 5 milyon güç geliyor. Bakın. Ve burada toplamda 4, 8, 10 parça eşya var. 10 parça. 10. 10 tane. Yani gerisini siz hesap edin. Hayalet ve tanrı sistemi olarak burada da aynı şekilde çalıştığı için bunlar önemli. Hop şimdi gelelim tüyomuza. Mühür kısmında arkadaşlar biliyorsunuz mağazada bizim bölge mağazası puanlarımız var. Bölge mağazasında atıyorum puan kasamıyorsunuz, tamam mı? Ben size şimdi tüyosunu söylüyorum bunun. Sunucu bölgesine gelelim. Bizim kalemiz hangisi? 172 değil mi şu an? Bu hesabın 172. 172 sunucusunda mesela atıyorum su ruhu kesiyoruz, tamam mı? Bir yandan da büyülü avcı kesiliyor. Büyülü avcıya gidip 2-3 defa, 4-5 defa, yani böyle bir 7-8 defa işte 10 saniye olabilir mesela. 10 saniye boyunca vurun. Sonra başka boss'a gidin, başka boss'a vurun. Sonra gidin başka boss'a gidin, başka boss'a vurun. Yani bir boss'a ufak da olsa bir katkınız olduğu zaman Gerçekten ciddi anlamda bütün hepsinden puan geliyor. Çok seri bir şekilde buradan puan kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle tekrardan gelelim. İzlere bakmak istiyorum. İzleri de gayet güzel. 4 seviye ve genellikle çok yüksek seviye. Harika. Benim çok hoşuma gitti bu iz kısmı. Eksik yok yani. Gerçekten güzel. Hani şunu söylemek istiyorum. Üstüne uğraştığınız zaman oluyor. Çantadan itemlere baktık. Mühür, kutsal ekipman, izlere baktık. Gelelim binek hayvan kısmına. Binek hayvanları şimdi merak ediyorsunuzdur. Ulan şimdi bu geyiğe biniyor. Hani acaba başka neleri var diye. Ayrıyetten hayvanlarını göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hayvanı var. Etkinliklere katılmanın gücünü biliyor musunuz? Bakın şimdi burada bu çar en az 2,5 milyon, 3 milyon güç alıyor. Haberiniz olsun. Yani bunlar olmasa, etkinliğe katılmasa şu an çarın gücü 185 milyon olurdu. Gelelim şimdi baba konuya. Boom. Binekler. Bir tane gölge geyiği. Bir tane kanlı akrep. Kaydırıyorum, kaydırıyorum. Eksik bir şey yok değil mi kanka? Aynen. Geldim. Bak. Buzdan peri geyiği. Erik çiçeği geyiği. Bak biraz böyle bir geyiklere karşı bir çıtırdan bir ilgisi var galiba Halil'in. Bu arada bu pembe geyiği ben dün giydim. Değiştirmemiş. <laughs> Harbiden ama geyikler çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Yani benim hiç bineğim olmadığı için hani binekler hakkında yorum yapamıyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok şans. Ya para yatırmanız lazım ya da ticaretinizin çok çok sağlam olması lazım. Dediğim gibi hani ve yine ona rağmen elde edemeyebilirsiniz. Bu kadar fazla bineğin olması bence gayet güzel. Binekler hakkında yorum yapılamaz çünkü bunlar ekstradır. Gelelim cin dökümüne. Cin dökümü zaten çok güzel. Çok güzel. Yani eksiksiz. Gerçekten eksiksiz. Şu korumayı yükselteceğim bu arada. Parlamasın. Gözümü almasın hiç. Neden eksiksiz? Şöyle söyleyeyim. Normalde ben mesela hani biliyorsunuz diyorum ki işte çift etkiyken bekleyin. 3 etki olsun. Sonra yıldız basın. Şöyle bir olay var. Şimdi çok fazla kırmızı geldiği için bunu gayet iyi görebiliyoruz. Bütün hepsi kırmızı ve çift etki ve yıldız basılmış. Çok fazla çift etki geldiği için yıldız basmak gayet normal. Çünkü şöyle bir muhabbet var. Runik özütleme taşı gerçekten çok zor elde ediliyor. Hani yıldız basmakta bunlara çok haklısınız. Çünkü bunun tanesine 8, 16, 24, 32 yani böyle 8'in katları olarak gidecek. Sen bunları 3 etki yapacaksın. Ohoho. Yani runik ayrıştırma kısmı şurası kırmızı dolar taşar yani. O yüzden erken aşamada bunu değerlendirmek gayet güzel olmuş. Bu arada tek eksiği bilgi gücü ve bilgi enerjisi. Bunlar da umarım yakın zamanda ticarete devam edilerek, emek verilerek inşallah çıkar. Umarım.
Çok böyle içten istiyorum bunu. Karanlık ekipman kısmına bakacak olursak buna bakmıyoruz zaten. Çünkü yeni eklenen bir şey. Yorum yapamayız. Gelelim Savaş Karnavalı'na, diğer tüyomuza. Şimdi canavar kısmında Halil'in 3 tane canavarı var. Bu hesaptaki hani en talihsiz olay, en talihsiz olay. Şöyle baktığınız zaman mesela bir pembe kafa daha gelseymiş gri kaplan, hatta bak pembe kafa gelse kızıl alevli tazıya geçilebilir. Gayet güzel o yüzden. Bence hani canavarda bir tane açıp bir tane pembe getirdim mi çok böyle ciks bir şey olur bence burası. Ama canavarın 3 tane kalması gerçekten çok şanssız olduğu anlamına gelir. Ama inanır mısınız, canavar genişletme kartı gerçekten çok nadir. Gelelim kutsal silah kısmına. Kutsal silah kısmında size bir şey söylemek istiyorum. Bakın şimdi Halil'in eksiği ne biliyor musunuz? Bak. Halil'in eksiği burada. Bak Tanrıça Gözyaşı, Adalet Oru, Astra'yı geliştirilmiş ya. Antik ejderha ruhunu bence burada geliştirmek, ilk başta geliştirmek büyük önem arz ediyor. Çünkü bu antikritik veriyor ve bu oyundaki en önemli özellik antikritik arkadaşlar. Yani bunları geliştirmekten ziyade bence burada antikritik geliştirmek daha mantıklı olacaktı. Bu neyi sağlayacaktı? Karakter kısmında mesela şu an antikritiği 599K, diğerleri 900, 1 milyon küsür ya. Burada antikritiği daha fazla yukarı taşımasına yardımcı olacaktı. Bu diğer tüyomuz, unutmayın. Burada bunu geliştirin. Ayrıyetten pembe, full pembe, pembe, Vanlin ise pembe değil. Bakın bu bir hata işte. Mesela bu noktada yıldırım kükremesi sadece bilgi olasılığı, sessiz uyum bilgi direnişi. Bu da sadece bilgi olasılığı veriyor ama Vanlin fısıltısı hem bilgi direnişi hem bilgi olasılığı hem antikritik veriyor. Yani bunu geliştirmek daha mantıklı. Mesela Olympus 4, sessiz uyum 2, Yıldırım 1. Bunlar gayet güzel şeyler tabii ki. Ama Vanlin fısıltısını geliştirmek, hemen bunu yükseltmek daha mantıklı. Çünkü en önemli, bak oyundaki en önemli 3 özelliği birden taşıyan tek parça bu. Gelelim kırmızılara. Kırmızılarda zaten çok fazla bir şey söyleyemeyiz. Bela açık, kılıç açık, şehir yaşası açık. Kalp sesleri de deposunda gördüğüm kadarıyla 4 tane vardı. Bu da zamanla toparlanır diye düşünüyorum. Mesela aynı şekilde bunda da olasılık, direniş, antikritik. Hani bunların üçünün birden olması önemli. O yüzden bunlara kalp sesine özellikle asılmak gerekiyor arkadaşlar. Pembeye bakacak olursak pembeler zaten gerçekten çok nadir. Bu ekstra bir şey bence. Benim gözümde bu pembe silah ekstraya giriyor. Aslında ekstra değil, karakterimizin gerçekten çok ihtiyacı olduğu bir şey. Fakat pembe gerçekten çok zor. O yüzden ben ekstra diyorum. Pembenin bir tane daha iyi açık olması harika. Hiçbir şey diyemem. Gelelim şeytan ruhuna. Şeytan ruhu kısmında 7, 7, 10, 9, 2, 4, 7, 6, 1, 1, 1, 1. Evet. Pembelerde baktığım zaman sadece yürüyenler şeytan ruhu açık. Gayet güzel. Ama kırmızılar bence 2 seviye olabilirdi. Seviye, emek, performans açısından. Ayrıyetten şeytan ruhlarında turuncu olanlar, kavurucu şeytanlar biraz daha üst olabilir miydi acaba düşünüyorum ama yani 7 derece ve 6 derece olması burada hep bunları verdiği anlamına getiriyor bizi. Yani bize bunu söylüyor. Mesela ben de kavurucu kurt şu an 7 level mi ne? Hani bana mesela kavurucu şey bu ejderha ve anka kuşu gelmiyor. O yüzden bir şey <laughs> diyemeyeceğim kanka. Kızma bana. Bu arada önce atılım yapmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hani mesela kırmızılarda bunları kırmızı ekipmanlarını kırmızı yapmak yerine atılımları yapsaydık bence daha mı iyi olurdu sanki diye düşünmüyor değilim. Ayrıca Kraliyet Sarayı'nda sıcaklığa bakalım. Kanka bence kraliyet sıcaklığı biraz düşük gibi geldi ya bana. Yani hani ben son zamanlarda mesela hesap inceleme olsun, YouTube işte sizlerle ilgilenmek, ayrı ayrı Discord'da arkadaşlara yardımcı olmak, yorum kovalamak işte hani böyle YouTube'da ilgilenmek, oyundan biraz uzak kalmaktan dolayı biraz mesela şey oldum. Hani karakterim biraz ister istemez geri düştü. Hani o yüzden bence sanki ısı biraz bana düşük gibi geldi. Ama onun dışında hesapta gerçekten emek vererek böyle değerli şeyler elde edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani uğraşmanız lazım arkadaşlar. Uğraşmadan hiçbir şey olmuyor. Maalesef emek vermeniz gerekiyor. Buradan Halil'e tekrar hesabını incelendiği için teşekkür ederim. Bu arada ben hep unutuyorum söylemeyi. Hep unutuyorum. Sonuçta yeni bir kanalız. Destek olmak için abone olup ve like atarsanız çok seviniriz. Bu arada hesabınızın incelenmesini isterseniz Discord ve yani Instagram linkimiz aşağıda. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bazı şeyler olursa oyunla alakalı onları da bizimle paylaşabilirsiniz. Hepsine sorularınıza cevap vermeye çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Onun dışında diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diyorum. İyi geceler mi diyeyim artık? Ne zaman izliyorsunuz? İyi günaydın mı diyeyim bilmiyorum. O kadar yoruldum ki. <laughs> Ama durmak yok. Hayır, asla. Herkese iyi oyunlar.